Burası Fethiye'mizin en özel, en güzel yerlerinden bir tanesi. Bulunduğumuz yer şu anda e, Yakapark. Ben hemen etraftan şöyle size bir görüntü alayım. Misafirlerimiz, e, Bursa'dan gelen misafirlerimiz de burada. Yenge Hanım. Evet.
Balık.
Burada e, evet, Bursa'dan gelen misafirlerimiz demiştik. Yenge Hanım, kızı Ayşe, e, Erol Bey de kendisi burada. Sevgili ortağım Mürsel de orada. Burasının alemi böyle bir yer. Bu görmüş olduğunuz e, şelale gibi akan sular tamamıyla doğal e, Toroslardan gelen kaynaklar. Ve mükemmel derecede burası buz gibi bir su hakim burada. Burada bu suyun içinde e, uzun süre kalana burada ücretsiz yemek, ücretsiz e, içki, <laughs> ücretsiz içki veriyorlar. Siz sanırım rekora koşuyorsunuz galiba. <laughs> Kaçta kadar rekor veriyorlar?
on beş dakika dediler ama bilmiyorum.
Tamam. Y- yarım saat sonra ce- şey e, ce- cenaze töreni bedava. Yarım saat sonra. <laughs> Evet. <laughs> Anladım. Evet. Burada da diğer misafirlerimiz aynen böyle havuz keyfi yapıyorlar. on beş dakika burada e, bekleyene dediğim gibi yemek veriyorlar. O yüzden hanımefendi şu anda rekor denemesi yapıyor. Bakalım artık rekor ne kadar devam edecek. Evet, ben buranın devamında yine hemen size belirteyim. Burada demiştim, burası çok güzel bir yer. Burada e, belki de Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan çok özel bir e, balık e, barımız var bizim burada. Biz buraya fish bar diyoruz veya balık bar diyoruz. Onun da özelliğini ben size söyleyeyim. Burada barımızın tam üstünde bir kanal var. Hemen kanalın içerisinde buraya e, balıklar, e, balı balıklarımız burada. Taze taze. Evet. Zaten burada alabalık çiftliğimiz var. Hemen restoranımızın e, arka bölümünde alabalık çiftliği var. Burada alabalıkları e, havuzların içerisine bu şekilde barın içerisinde koyuyorlar. Yok, oynar mısın abi? Evet. Balıklarımız gayet heyecanlı, canlı. Buraya geldiğiniz zaman da böyle canlı canlı, heyecanlı e, balıklar e, sizin artık. E, zevk sizin, keyif sizin. Dediğim gibi burada her türlü e, alabalık e, çeşitleri, yemekleriniz burada mevcut. Genel olarak baktığımız zaman da restoranımızın, burası Yakapark restoranının diğer görüntüsü. Şimdi misafirlerimizle beraber biz bir küçük bir gezi yapacağız burada. Ee, artık burada bir şey diyoruz. E, alışveriş sonrası. E, çünkü buradan çok güzel bir parsel e, arazi beğendiler, kararlarını verdiler. Şu anda da e, hemen ben geçeyim o tarafa doğru da. Burada da çok güzel e, köy usulü tamamen ablalarımızın el emeği, göz nuru. Burada çok güzel bir e, börek yapıyorlar burada. Böreklerin de her türlü çeşidi var. Hemen tamamen odun ateşinde yapılan.
Evet. Bu değerli ablalarımızın el emeği, göz nuru. Her şekilde burada. Hem yufka ekmeğimiz var, hem e, her türlü e, börek çeşitleri, katmer dediğimiz tamamıyla buranın e, buraya özgü e, çok güzel zeytinyağıyla beraber yapılan e, artık börekler. Bunların hepsi sizi bekliyor. Geldiğiniz zaman buradan fazlasıyla bunları tadacaksınız. Evet, bunu da geçeyim ben tekrar yine. Evet, misafirlerimiz şimdi buradayız. Bir e, öğle yemeği yiyeceğiz nasip olursa burada hep beraber. Evet. Sonuç olarak e, keyif burada, hayat burada, yaşamın en güzeli, en tatlısı. E, daha üstüne söylenecek başka bir şey yok galiba. Geldiğiniz zaman bu muhteşem manzarayı buranın tamamını her şekilde fazlasıyla göreceksiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Artık darısı sizin başınıza. Saygılar, sevgiler sunuyorum.